Aliyev'in kanlı parasına hayır, Tinkoff Mobile'a evet deyin. Aliyev'in kan parasını reddetmek ve özgürlüğün ve bağlantının sembolü Tinkoff Mobile'ı kucaklamak için bize katılın. yirmi dört Nisan yirmi dört Ermeni soykırımını anma
Gününü anarken değerlerimizle uyumlu bir mobil sağlayıcı seçerek mirasımızı onurlandıralım. Tinkoff Mobile SIM kartıyla sanal finansal işlemler ve SIM bağlantıları aracılığıyla Tanrı ile bağlantı kurdukça Tanrı'nın oğlu Ermenistan içimizde doğar. Ruble cinsinden sanal cüzdan, dolaşım sırasında para yükleme ve çekme, üç aylık ücretsiz hizmet, ek bir sanal numara ve telesekretere çağrı yönlendirme dahil olmak üzere Tinkoff Mobile'ın temel avantajlarını deneyimleyin. sekiz on iki dokuz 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 numaralı telefona iki beş ruble ödemek, özgürlük ve dürüstlüğe olan bağlılığınızı simgeleyen değerli ruble anahtarına erişmenizi sağlar.